Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun bir zamandır herhangi bir video ve turnuva ayarlamıyoruz, yapmıyoruz. Bunun nedeni satrançtan uzaklaşmamız değil, sayfamızı nasıl daha büyük kitlelere yöneltebileceğimiz, ayrı olarak da sayfamızı daha iyi bir hale nasıl getirebiliriz diye düşünmemizden de. Bugün Fabiano Caruana ile Ruslan Ponomariov'un maçını analiz edeceğim. Maçı analiz etmeden önce Fabiano hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Caruana 2013 yılında dünya sıralamasında 5. sırada yer alan bir oyuncuydu. Elo puanı 2781'di arkadaşlar. Ayrı olarak 2014 yılında Şemkir ve Norveç satranç turnuvalarını Carlsen'in bir arkasında bitirerek ikinci olarak noktaladı bu turnuvaları. Bu şu an analiz edeceğimiz maçta çoğu kişinin bildiği bir maç. Yani satrançla ilgilenen çoğu oyuncu Fabiano'yu biliyordur tabii ki. Buyurun arkadaşlar, maçı analiz etmeye başlayalım. Bu arada bu maçımız 41 hamle sürmüş ve beyaz taşlı oyuncunun yani Fabiano'nun galibiyetiyle sonuçlanmış. Evet, beyaz taşlı oyuncu Fabiano E4 hamlesiyle oyunu başlatmış arkadaşlar. Buna karşılık olarak da siyah taşlı oyuncudan E5 hamlesi gelmiş. Çoğu satranç oyuncusunun da başlangıç hamlelerinden biri oluyor E4 E5 hamleleri. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan at F3 hamlesi gelmiş. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, merkezi konumdaki kareleri en başta üstünlüğü sağladıktan sonra daha rahat bir oyun geçiriyoruz. Siyah taşlı oyuncudan da benzer hamle olarak at F6 hamlesi gelmiş ve şu an siyah taşlı oyuncunun da beyaz taşlı oyuncunun da piyonu boş bir konumda. Ve beyaz taşlı oyuncu at alır E5 oynayarak bir puanlık üstünlük elde etmiş. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan merkezi karelerdeki taşları uzaklaştırma amacıyla siyah taşlı oyuncudan D6 hamlesi ve E5 karesinde bulunan ata bir tehdit gelmiş. Beyaz taşlı oyuncu daha demin bir hamle önceki konumuna at F3 oynayarak geri getirmiş. Boşta kalan piyonu da at alır E4 oynayarak siyah taş oyuncu puan eşitliğini sağlamış. Buna karşılık olarak beyaz taş oyuncudan at C3 hamlesi gelmiş ve diğer atını da oyuna sürmüş. Tabii ki de arkadaşlar maçı analiz etmeden önce maçı izliyorum ben. Bu maçta da siyah taş oyuncu bayağı takasa dayalı oynamış. Sizler de göreceksiniz. Siyah taş oyuncudan at alır C3 hamlesi gelmiş. Ve buna karşılık olarak ileriki hamlelerde rok gibi hamleler gelebileceğinden dolayı B2 karesinde bulunan piyonla almak yerine beyaz taş oyuncu piyon alır C3 hamlesiyle atı elde etmiş.
Daha sonra siyah taş oyuncudan fil E7 hamlesi gelmiş. Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz üzere E sütunu bir hamle önce başıboş bir şekildeydi. Onun için beyaz taşlı oyuncudan da fil E3 hamlesi gelmiş. Daha sonra siyah taşlı oyuncu da diğer atında oyuna sürerek C6 oynamış. Dediğimiz gibi arkadaşlar sürekli merkezi konumda bulunan karelerde üstünlük sağlamaya çalışıyor oyuncular. Buna karşılık olarak kale ve şah arasındaki taşları çekmeye başlamış beyaz taşlı oyuncu. Herhangi bir tehdit altına kalırsa, yani tehdit altında kalmaya yakın herhangi bir rok hamlesiyle oyunun gidişatını değiştirmek için. Ve vezir D2 hamlesi gelmiş. Daha sonra siyah taş oyuncudan da fil E6 hamlesi gelmiş. Buna karşılık olarak uzun rok geliyor beyaz taş oyuncudan. Ve siyah taş oyuncu da daha demin de dediğimiz gibi rok hamleleri için taşları çekiyor. Ve vezir D7 hamlesi gelmiş. Beyaz taşlı oyuncu şahın konumunu daha sağlama alma amacıyla ve A2 karesindeki bulunan piyon boş olduğu için şah B1 hamlesini tercih etmiş. Siyah taşlı oyuncu da fil F6 hamlesini oynamış. Buna karşılık olarak H3 hamlesi gelmiş beyaz taşlı oyuncudan ve G4 karesinde bulunan boşluğu böylelikle tehdide kapatmaya amaçlamış. Aynı şekilde siyah taşlı oyuncudan da H6 hamlesi gelmiş. Buna karşılık olarak şahın bulunduğu konumu ya taş yığabilir beyaz taş oyuncu ya da piyonlarla bir düzen oturtarak şahı daha iyi bir konuma alabilir. Büyük ihtimal bunu amaçladığından dolayı beyaz taş oyuncu B3 hamlesini oynamış. Siyah taş oyuncudan da A6 hamlesi gelmiş. Dikkat ederseniz siyah taş oyuncu da beyaz taş oyuncu da atın konumuna önem veriyor ve herhangi bir tehdit gelmesini istemiyor atlarına. Buna karşılık olarak beyaz taş oyuncu G4 oynamış piyonunu sürerek ve siyah taş oyuncudan da rok hamlesi gelmiş. Beyaz taşlı oyuncu fil G2 oynayarak artık şahın olduğu bölgedeki taşları fillerle kesmeye başlamış. Tabi şu an at filin önünde var ancak ileriki hamlelerde daha riskli bir şekilde unutturarak bu hamleyi yapacağını düşünüyorum. Ayrı olarak da dikkat ederseniz arkadaşlar A7 karesinde bir boşluk var. Onun için daha deminki hamlelerde atı koruma altına almıştı siyah taşlı oyuncu. Ancak siyah taşlı oyuncu C6 karesinde bulunan atı kaybederse büyük bir baskı yiyebilir diyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan da G5 hamlesi gelmiş.
Ve beyaz taşlı oyuncu baskı kuracağı, yani fillerle daha demin dediğimiz gibi kestiği bölümler var. Şahın bulunduğu konumu. Bu nedenle oradaki, yani C6 karesindeki atı uzaklaştırma amacıyla at D4 hamlesi gelmiş beyaz taşlı oyuncudan. Buna karşılık olarak at alır D4 ve piyon alır D4 hamlesi gelmiş beyaz taşlı oyuncudan. Daha sonra arkadaşlar siyah taşlı oyuncudan D5 hamlesi gelmiş ve D4 karesinde bulunan piyonun önünü kesmiş siyah taşlı oyuncu. Ayrı olarak da G2 karesinde bulunan filin de sol çaprazı kesilmiş olduğu şahın olduğu konuma bakan taşlardan biri de fildi. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan F4 hamlesi geliyor. Yine bir takas teklifi. Dediğimiz gibi siyah taşlı oyuncu sürekli takası kabul etmiş arkadaşlar. Ayrı olarak da bu hamlenin diğer amacı da fille alıp tam şahın olduğu konumu görmekte beyaz taşlı oyuncu için diye düşünüyorum. Ve fil alır F4 hamlesi geliyor ve böylelikle C7 karesine çok rahat bir şekilde artık beyaz taşlı oyuncu tehdit ediyor. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan H5 hamlesi gelmiş arkadaşlar. Buradaki takas çok mantıklı olmazdı. Bu nedenle beyaz taşlı oyuncudan G5 hamlesini görüyoruz. Ne kadar uzaklaştırabilirsek tabii ki de şu an en azından piyon var. Ancak ileriki hamlelerde beyaz taşlı oyuncunun şahı için büyük bir dert olabilirdi. Ve siyah taşlı oyuncu da hala o çaprazı görme amacıyla fil G7 oynamış. Bu hamleye karşılık olarak arkadaşlar beyaz taşlı oyuncudan kale E1 hamlesi gelmiş. Ve siyah taşlı oyuncu da H4 sürmüş. Evet arkadaşlar, beyaz taşlı oyuncudan fil E5 hamlesi gelmiş ve bir takas teklifinde bulunmuş. Buna karşılık olarak takas etmek yerine siyah taşlı oyuncu kale G8 oynamış ve file gelen tehdidi koruma altına almış. Daha sonra artık fillerle gördüğünüz üzere arkadaşlar beyaz taşlı oyuncu baskıyı kurmaya çalışıyor. İleriki hamlelerde de gerçekten filin önemini sizler de göreceksiniz. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan da D8 hamlesi, vezir D8 hamlesi gelmiş. Ve fil F1 oynayarak artık çaprazlardan baskıyı kurmaya amaçlamış Fabiano. Buna karşılık olarak da siyah taşlı oyuncudan şah B8 hamlesi gelmiş arkadaşlar.
Tabi bazı yeni başlayan arkadaşlarımız belki de C7 karesinde filin üstünlük, yani şah vezir yapabileceğini düşünmüş olabilir. Tabii ki de bu da normal arkadaşlar. İlk başladığımız zamanlarda bize de böyle buna benzer yani çatal şeyleri anlatıldığı için heyecanlandırıyordu bizi tabii ki. Ancak gördüğünüz üzere şah da C7 karesini gördüğü için eğer fille alsa zararlı çıkacak olan oyuncu beyaz taşlı oyuncu olurdu. Bu hamleye karşılık olarak beyaz taşlı oyuncudan fil D3 hamlesi gelmiş. Ve yavaş yavaş şahın olduğu konuma çoğu taşlarını yığmaya çalışıyor siyah taşlı oyuncu. Çünkü artık kendi de gelebilecek baskıların farkında, tehditlerin farkında. Buna karşılık olarak beyaz taşlı oyuncu da şah B2 oynamış ve kendi şahının olduğu konumu sağlamlaştırmayı amaçlamış. Daha güvenli hale getirmeyi amaçlamış. Evet, 2-3 hamledir yaklaşık filler karşı karşıyaydı arkadaşlar ve siyah taşlı oyuncudan takas hamlesi gelmiş. Fil alır E5 hamlesi olarak. Buna karşılık olarak da beyaz taşlı oyuncudan kale alır E5 hamlesi gelmiş. Siyah taşlı oyuncu da kale G7 oynayarak 7 yatayını artık yavaş yavaş güvene almak istemiş. Ve beyaz taşlı oyuncu da daha deminki hamlelerde dediğimiz gibi şahın bulunduğu konumun daha sağlama almaya çalışıyor. Ya taş yığabilirdi. Tabii ki de taşı aktif olarak kullandığı için piyonlarla düzen sağlaması daha mantıklı. Buna karşılık olarak da siyah taş oyuncudan A5 hamlesi geliyor. Ve artık beyaz taş oyuncu şah A2 oynayarak gerçekten şahının bulunduğu konumu baya bir sağlama almış oldu arkadaşlar. Daha sonra siyah taş oyuncudan şah A7 hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak da baskıyı kurma amacıyla beyaz taş oyuncudan vezir D2 hamlesi geliyor. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar A5 karesinde bulunan piyon boşta. Ancak tabii ki de bunu tercih etmiyor beyaz taş oyuncu ve tekrar vezire F4 konumuna getiriyor. Buna karşılık olarak siyah taş oyuncu yine şah A7 hamlesine oynuyor. Ve daha sonra biraz pasif durumda kalmış olan kale E1 hamlesi geliyor ve diğer kaleyi de oyuna sürmüş oluyor beyaz taş oyuncu. Siyah taş oyuncu da boşta kalan piyonu da fil alır H3 hamlesiyle elde ediyor. Buna karşılık olarak da fili tekrardan uzaklaştırmak amacıyla kale H1 oynuyor beyaz taş oyuncu. Ve fil tekrar bulunduğu konuma C8 karesine yöneliyor.
Buna karşılık olarak da boşta kalan vezirle de gördüğü H4 karesine kale alır H4 hamlesiyle piyon elde ediyor beyaz taşlı oyuncu. Buna karşılık olarak da siyah taşlı oyuncudan kale alır H4 ve beyaz taşlı oyuncu da vezir alır H4 oynayarak bir takas gerçekleştiriyor. Siyah taşlı oyuncu da şahının bulunduğu konum gerçekten şu an tehlikeli. Ayrı olarak da gerçekten beyaz taşlı oyuncu oyunun başından beri fillerini aktif bir şekilde, keskin bir şekilde kullanıyor. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan B6 hamlesi geliyor. Ve siyah taşlı oyuncu da pardon beyaz taşlı oyuncu da vezir H6 oynayarak kaleye bir tehditte bulunuyor. Ve siyah taşlı oyuncunun da hamlesi kale G8 arkadaşlar. Buna karşılık olarak beyaz taşlı oyuncu artık gördüğünüz üzere fille de baskıyı kurmuş. Veziri de C6 karesine koyarak artık şahın gidebileceği neredeyse bütün kareleri kısıtlıyor. Sadece B8 karesi kalıyor arkadaşlar. Daha oyunun bitmesine 5-6 hamle var arkadaşlar ama siz de oyunun başından beri görüyorsunuz filin ne kadar aktif kullanıldığını ve büyük ihtimalle matında böyle olacağını arkadaşlar. Daha sonra siyah taşlı oyuncudan fil E6 hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak da beyaz taşlı oyuncudan da G6 hamlesi geliyor arkadaşlar. Siyah taşlı oyuncu kaleyle alırsa gördüğünüz üzere D3 karesinde bulunan fil piyonu koruyor. Ayrı olarak da piyonla alırsa da E6 karesinde bulunan fil boşta kalacak. Onun için rahat bir şekilde bu hamleyi yapabiliyor beyaz taşlı oyuncu. Buna karşılık olarak arkadaşlar siyah taşlı oyuncudan kale G7 hamlesi geliyor. Ve beyaz taşlı oyuncu da piyon alır F7 oynuyor. Buna karşılık olarak da fil bir geri hamle yaparak fil alır F7 hamlesini oynuyor siyah taşlı oyuncu. Daha sonra arkadaşlar bir feda geliyor beyaz taşlı oyuncudan. Gayet de güzel bir feda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar A dikey üzerinde A4 karesinde bir piyon var. Ayrı olarak da fil ve vezir siyah taşlı oyuncunun şahının bulunduğu konumu rahat bir şekilde kesiyor. A8 karesinde bir boşluk arıyor beyaz taşlı oyuncu. Bu nedenle kalesine E7 karesine koyuyor ve vezire sunuyor. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncu vezir alır E7 oynuyor. Ve arkadaşlar daha deminden beri dediğimiz gibi fil ne amaçla kullanıldıysa şu an o hamleyi gerçekleştiriyor Fabiano.
Ve gayet güzel bir hamle. Fil A6 hamlesi geliyor beyaz taşlı oyuncudan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar siyah taşlı oyuncunun kurtarabileceği herhangi bir hamle yok. B7, vezir B7 hamlesindeki matı görüyorsunuz hepiniz. Ayrı olarak bir ihtimal arkadaşlar, eğer mat olma olasılığımız yüksekse, hatta kesinleşmişse diğer taşlarımızda şah çekeriz bir umut. Beyaz taş oyuncu Fabiano bu olasılığı da ortadan kaldırdığı için mecburen oyunu da terk edebilirdi siyah taş oyuncu. Ancak vezir alır A6 hamlesini tercih etmiş. Buna karşılık olarak da beyaz taş oyuncu da çok güzel bir hamle olarak vezir A8 oynamış ve mat hamlesi gelmiş arkadaşlar. Gerçekten gayet düşünülmüş, planlanmış bir oyundu. Böyle oyunların hastasıyız hepimiz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ayrı olarak da uzun zamandır video paylaşmadığım için bazı yanlış kelimelerimiz olabilir cümlelerimizde. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada tekrardan turnuvalarımız başlıyor. Altta bu videonun altında bırakacağım linklerden Instagram sayfamıza ve Lichess takım linkimize ulaşabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.